Bir gün gidecekmişim gibi bakma bana. Çöz dilindeki lal olmuş dizeleri. Kamaşır ay, sen gözlerini göğe dikince, Yılkı atları depreşir hoyrat rüzgarlarımda. Bir gün hiç yokmuşum gibi sevme beni. Sakallarımı kesmiyorum, tam istediğin gibi. Umudun inadımla meşru çocuğudur inci. Zerksizliğin komasında hayallerim. Uğra bize. Bir gün hiç olmamışım gibi sevme beni. Korkutur içimi, hiç olmuş olma ihtimali içinde. Ruhun semah dergahında döne döne, vuslatın erkanında sabahlar gençliğim. Bir gün hiç yaşanmamış gibi sevme beni. Nefes aldığın kumsala yalın ayak var git. Ürkekçe okşar o vakit yakamoz denizin bağrını. Avuç içlerindeki tırnak izlerine bak o vakit. Her gün ellerini bırakmayacağımı bilerek sev beni. Asrında görülmemiş güllelerle yıkarcasına. Sert surların soğuk yüzünü, Asi nehrinin şah damarını keser gibi bir şehrin son kalesini savunurcasına seviyorum, yaşıyorum içimdeki seni. Ve her gün bizi yaşayarak sev sen beni.